Sungurlar dağıtıldı. Serdar Yüzbaşı ordudan atılıyor. Hani o C D imha edilecekti? Kandırdın beni.
İndir o silahı delikanlı. Senin gizli görevli olarak kite sızdığını generalden başka bilen tek kişi benim. Eğer bana bir şey olursa hayatım boyunca kanun kaçağı terörist olarak dağlarda sürünecek, dahası asla aklanamayacaksın. Ah, bu savaş devam ederken önümüzdeki tek engel Sungurlardı. Onları ortadan kaldırdım.
Ne savaşı lan? Ne savaşı? Biz terörü bitirmek için mücadele etmedik mi? Onun için bunca sıkıntıya göğüs germedik mi?
<laughs> Savaş bitse ne olacak delikanlı? Biz bakkal dükkanı mı açacağız? Şimdi konsolosun yerini alıp örgütü biz idare edeceğiz.